Arkadaşlar merhaba. E, L Y S coğrafya testlerinden test üçü çözeceğiz. Hemen birinci sorumuza başlayalım. Toplam nüfusu içerisinde sıfır on dört yaş nüfus oranı fazla ve altmış beş yaş üstü nüfus oranı az olan ülkeler. Yani burada ne demek istiyor arkadaşlar? Nüfus piramidinde sıfır on dört yaş nüfus oranı fazla. Yani genç nüfusu çok fazla. Yaşlı nüfusu ise az diyor. Böyle ülkeler nüfus artış hızını düşürücü yönde politikalar uygular. Hemen böyle sorularda arka, e, ar, şey, aklımıza, e, bir ülke getirelim. Genç nüfus çok fazla, yaşlı nüfus az arkadaşlar. Böyle bir ülke aklımıza getirmemiz lazım. Bu bilgiye göre aşağıda verilen ülkelerden hangisinin nüfus artış hızını düşürücü yönde politika uygulaması beklenir? Yani genç nüfusu çok fazla olan bir ülke. Yani Batı ülkelerini direkt eliyorsun burada. Ee, Fransa, Belçika, İsviçre, Finlandiya. Finlandiya da Batı ülkesi arkadaşlar. İskandinav ülkelerinden biliyorsunuz. Filipinler doğru cevabımız olacak. Cevap Ceyhan. İkinci sorumuzda bize bir tablo vermiş. Aşağıdaki tabloda beş ülkenin nüfus, e, nüfuslarının yaş gruplarına göre oranları verilmiştir. Tabloyu hemen inceliyoruz. Bakın yaş gruplarına göre oranları. Bir tanesini söyleyeyim. E, sıfır on dört yaş, yani genç yaşı oranı onmuş. At, e, orta yaş altmış beş. Yaşlı nüfus yirmi üç. Şöyle hemen bakıyorsunuz, yaşlı nüfusunun en fazla bu ülkede olduğunu görüyorsunuz. Böyle bir sonuç çıkıyor. Bunlar, yani yaşlı nüfus fazlaysa gelişmiş bir ülkedir gibi sonuçlar çıkıyor. Bakalım sorumuzda. Tablodaki verilere bakılarak bu ülkeler ile ilgili olarak aşağıdakilerden hangisine ulaşılabilir diyor sorumuzda. Bir numaralı ülkenin şurası toplam nüfus miktarı diğer ülkelere göre daha azdır. Arkadaşlar, e, söyleyin bakalım bana, toplam nüfusu kaç bunun? Bilemezsin. Burada toplam nüfusun birbirine oranlanması verilmiş. Yaş gruplarına göre oranlanması verilmiş. Yani buradaki hiçbir ülkenin toplam nüfusuna erişemezsin. Hadi bir deneyin bakalım. Toplam nüfusu kaç? Biri mi fazla, ikili mi fazla? Nasıl bileceksin? Bununla ilgili bize bir şey vermiyor. iki numaralı ülkenin yaşlı nüfus oranı sıfır on dört yaş nüfus oranına göre fazladır. iki numaraya bakalım. Ee, sıfır on dört yaş grubu oranı bu. Yaşlı nüfus oranı bu. Yaşlı nüfus daha fazla. Burada ne diyor? Yaşlı nüfus oranı ee, sıfır on dört yaş nüfus oranına göre daha fazladır. Evet, bakın fazla olduğunu görüyorsunuz. yüzde yirmi iki küsür. Burada ise yüzde on dört. Yani cevap Bursa oluyor. Diğer şıklara bakalım. üç numaralı ülkenin doğal nüfus artış hızı diğer ülkelere göre daha fazladır. üç numaralı ülkeye bakıyoruz. Evet, yaş gruplarını görüyorsunuz arkadaşlar. Nüfus artış hızı diğerlerine göre fazla mı? Bak doğum oran-, oranlarını görüyorsun burada. Hiç de en fazla değil. Bak yirmi bir yirmi beş var. Daha fazla olanlar var. Ulaşamayız. dört numaralı ülkede nüfus artış hızını arttırıcı yönde politika uygulanmaktadır. dört numaraya bakalım. Genç nüfus zaten fazla. Zaten nüfus artıyor. E niye nüfus arttırıcı politika uygulasın ki böyle bir ülke?
beş numaralı ülkede ortalama yaşam süresi diğer ülkelere göre daha yüksektir. beş numaralı ülkeye bakalım. Yaşlı nüfusa bakıyorsun çok az. Demek ki ortalama yaşam süresi kısa. Ee, bu da yanlış arkadaşlar. Zaten cevap Bursa demiştik. Bu uzun bir soru oldu arkadaşlar. Ee, ve böyle sorular gerçekten cevaplanması da uzun. Bir de çok dikkat edilmesi gereken sorulardandır. Bilginiz olsun. Üçüncü sorumuzda hızlı nüfus artışı sebebiyle nüfus miktarı bakımından dünya birincisi olması beklenen ülke hangisidir diyor sorumuzda. Arkadaşlar zaten aklımıza Çin ve Hindistan gelecektir ama şöyle bir şey var. Çin nüfusunu azaltmakla ilgili bazı politikalar uygulamış. Hindistan öyle bir politika uygulamadı. Dolayısıyla e, Hindistan'ın nüfusunun Çin'i geçmesi bekleniyor. E, ezber sorusu ayrıca aynı zamanda bu. Cevap Adana. Dördüncü sorumuzda nüfus artış hızını düşürücü yönde politika izleyen bir ülkede aşağıdakilerden hangisi görülmesi beklenmez? Evet, nüfus artış hızını düşürücü yönde. Yani nüfus, genç nüfusu çok fazla. Çok fazla bir nüfus artışı var. Bunu azaltmak istiyor. Genelde geri kalmış ülkeler oluyor bunlar veya gelişmekte olan ülkeler oluyor. Kişi başına düşen milli gelirde artış. Hangisi beklenmez diyor arkadaşlar. Kişi başına düşen milli gelirde artış beklenir. Çünkü ne yapıyor? Ee, düşürücü politika uyguluyor. Böylece ne olacak? Kişi başına düşen milli gelirde artış. Yani soruyu şöyle anlayalım. Bakın ge- geri kalmış bir ülke diyoruz. Yani kişi başına düşen milli gelir az. Ama nüfus politikasıyla nüfusunu azaltınca ne yapacak? Kişi başına düşen milli gelir artacak. İşsiz kişi sayısında azalma diyor. İşsiz, işsiz kişi sayısında azalma olacaktır tabii ki. Niye? Çünkü nüfus azalınca işsiz kişiler de azalmış olacak. Doğal nüfus artış hızında azalma. E zaten azaltıcı politika uyguladığı için bak ne yazıyor? Artış hızını düşürücü politika. Dolayısıyla e, nüfus artış hızında azalma da gözükecektir. Yaşlı D şıkkında yaşlı nüfus oranında artış. E, tabii ki genç, yani düşünün sıfır on dört yaş grubu azaltılıyor. Yani doğumlar azaltılıyor. E bu sefer ne olacak? Yaşlı nüfus, hani zaten şu andaki mevcut nüfus yaşlanacak. Dolayısıyla yaşlı nüfus genç nüfusa göre daha fazla olacak. Sağlık hizmetlerinde aksama. Hayır, aksama niye olsun ki? Nüfus artış hızı düşünce, azaltılınca nüfus hani daha az artacak. Dolayısıyla biraz daha feraha kavuşulacak demektir. Ee, eğitim olsun, sağlık olsun, diğer bütün hizmetler daha feraha kavuşacak. Aksama meydana gelmez. Cevap Edirne. Evet, beşinci sorumuzda ekonomik kalkınma hızı nüfus artış hızına göre çok yüksek olan ülkelerin nüfus politikaları hakkında. Şimdi arkadaşlar Almanya'yı düşünün. Ekonomik kalkınma hızı çok yüksek. Nüfus artış hızına göre daha yüksek. O yüzden Almanya ne yapıyor? Nüfusunu e, artış hızını yükseltmek istiyor. Böyle bir soru. Evet, böyle bir ülke ile ilgili hangileri söylenebilir?
Nüfus artış hızını düşürücü yönde politika uygularlar. Hayır, arttırmak ister. Baksana zaten e, ekonomik kalkınma hızı yüksek. Ne yapıyor? Bu nüfusunu da yükseltmek istiyor bu. Sonuçta gelir var, para var diyor. Nüfusum artsın diyor. E, düşürücü politika uygulamaz. Bize ne diyor? Söylenebilir diyor. Nüfus artış hızını arttırıcı yönde, evet, nüfus artış hızını arttırıcı yönde politika uygulayacaktır bu ülke. Nüfusun nitelik ve niceliğini iyileştirici politika uygularlar. E, aynı zamanda arkadaşlar nüfusunun nitelik ve niceliği de iyi, yani e, yeni gelen nüfus da eğitim, donanımlı, meslek sahibi, hani güzel olsun isteyecektir tabii ki. Cevap iki ile üç olacak, yani Edirne olmuş oluyor. Altıncı soruda ülkelerin nüfus politikası uygulamalarının amaçları arasında verilenlerden hangileri gösterilir diyor. Evet, nüfus politikası uygulamasının amaçlarını tarımsal nüfus yoğunluğunu arttırmak diyor arkadaşlar. Tarımsal nüfus yoğunluğunu arttırmak değil, böyle bir amaç yok. Kentsel nüfus oranını arttırmak, böyle bir amaç da yok. Nüfusun yaşam koşullarını iyileştirmek, evet, böyle bir amaç var arkadaşlar. Ee, sadece e, cevap Ceyhan olmuş oluyor. Yedinci soruda aşağıda verilen hangi şehrin gelişmesi üzerinde moda sektörünün etkisi daha fazla olmuştur? Zaten aklımıza hemen Paris gelmesi gerekiyor. Burada açıklayacak bir şey yok arkadaşlar. Ezber sorusu. Hemen geçelim. Yukarıda verilen şehirlerden hangi ikisinin etki alanı diğerlerine göre daha fazladır? Evet, şehirlerin etki alanı vardı. Ee, yani bir şehirde bir olay meydana gelse tüm dünyayı etkiliyor. Hani etki alanı büyük demek istiyor sorumuzda. Roma, Delhi, Londra, Kahire. Etki alanı diğerlerine göre daha fazla, en fazla etki alanına sahip olacak. Roma arkadaşlar ee, hem eski bir şehirdir hem de Hristiyanların e, Hristiyanlık dini açısından önemli bir şehirdir. Delhi çok kalabalık bir şehirdir. Dolayısıyla bunlarda olan e, olaylar çok büyük etkiye sahiptir. Londra ve Ka- Kahire, tabi bunlar da arkadaşlar çok büyük etkiye sahiptir ama bize en fazladır diyor. E, şıklara baktığımız zaman A doğru cevap olmuş oluyor. O deminki soru biraz arkadaşlar ezber sorusu. Hani o yüzden geçtim, anlatacak bir şey yok çünkü orada. Bazı şehirlerin gelişip büyümesi üzerinde birden fazla fonksiyon etkili olmaktadır. Buna göre verilen fonksiyonların hangisinin gelişmesinde, yani fonksiyonların hepsinin gelişmesinde etkili olduğu şehir aşağıdakilerden hangisidir diyor sorumuzda. Ulaşım, ticaret, liman, turizm.
Arkadaşlar derslerimizde de anlatmıştık. İstanbul ama şöyle bakın. Paris tabii çok önemli. Moda, hani moda ön planda ama İstanbul'da arkadaşlar ticarette, turizmde, sanayide, ulaşımda hani birçok fonksiyon önde geldiği için cevap Adana. Yukarıda verilen yerlerin hangi ikisinde küresel etkiye sahip şehir sayısı diğerlerine göre daha fazladır? Evet, küresel etkiye sahip şehir. Şurada Avrupa gördüğümüzde hemen ilk olarak Avrupa tabii ki aklımıza gelecek. Bakalım Orta Amerika var. Ee, Orta Amerika'da, Kuzey Afrika, Doğu Asya. Zaten arkadaşlar bir ile ikinin rahat bir şekilde söyleyebiliriz. Ee, umarım siz de hani biliyorsunuzdur bunu. Bakın Batı Avrupa diyor. Bütün Avrupa ülkeleri orada zaten. Dolayısıyla küre-, Paris orada, Roma orada, Londra orada, hani hep önemli etkiye sahip şehirler. Orta Amerika'da bir kere A B D var zaten orada. Dolayısıyla büyük bir etkiye sahiptir. Ee, cevap Adana olmuş oluyor. on birinci sorumuzda yukarıda verilen özelliklerden hangi ikisi şehirlerin etki alanının geniş olması üzerinde diğerlerine göre daha fazla etkili olduğu söylenebilir? Evet. Bakalım sanayi faaliyetlerin, sanayi diyor arkadaşlar. Sanayi tabii ki önemli. Turizm, finans, finans da önemli. Tarım. Ee, arkadaşlar sıralarsak en başta finans, sanayi, turizm, tarım gelir. Dolayısıyla bizden iki tane istiyor. Finansla sanayiyi alacağız. bir ile üç cevap Bursa olmuş oluyor. Son sorumuza geldik. Aşağıda verilen kentlerden hangisinin etki alanı diğerlerine göre daha dardır? Londra, Pekin, İstanbul, Moskova, Lefkoşa. Arkadaşlar cevap Denizli. Zaten bakın bunların hepsi şu Çin'in, Pekin, Çin'in başkenti. E, nüfusu çok kalabalık, yani önemli. E, cevap Denizli olmuş oluyor. Böylelikle bu e, testin de sonuna geldik. Bu biraz uzun bir test oldu. Çünkü nüfus konusu olunca hem önemli bir konu e, hem de cevaplandırması uzun süren bir test arkadaşlar. E, yine diğer ders ve testlerimizde görüşmek üzere. Hoşça kalın.